Tabii bunlar tesadüf değil. Bir Afşin'de hepimizin unuttuğu bir şey var. Bugün sağlamız ama yarın engelli adayıyız. Allah vermesin, başımıza bir iş geldiğinde biz de engelli konumdayız. Ama genelde engelliler sorunları çok bilinmez. Kendi içinden yoksa, ailenden birisi yoksa engellilerin sorunlarını bilemezsin, anlayamazsın, kavrayamazsın. Biz de bir baktık, Afşin'de engelli vatandaşlarımız var. Bir araştırma yaptık. Kaç kişi var? Kaç kişinin desteğe ihtiyacı var tespit ettik. Ve bu Engelliler Merkezi'ni Kasım ayında açtık. Hani çoğu insana garip geldi ya, bunlar iş mi? Açtılar bir merkez, bir bina döşediler, dayadılar. Ne olacak ki? Tabii insan engelli olmayınca bilmiyor. Bu insanlarımızın ortak sorunlarını çözebileceğimiz, ortak platformda sorunlarını konuşabilecekleri, bir takım ihtiyaçlarını karşılayacakları, sosyalleşecekleri bir alan da Engelliler Merkezi. Bugün görüyoruz ki bize hadi ya bu da iş mi diyen insanlar bile ya bu iyi bir işmiş, bir ihtiyaçmış diyorlar. Daha önce de ifade ettim, biz buraya bir fidan diktik merkezi açarak. Bu merkezi ailelerden, engelli yakınlarından gelen taleplere göre şekillendireceğiz, geliştireceğiz. Başladık da. İnşallah bu fidanı hep birlikte büyütüp ağaç edeceğiz. Belki sayılarını artıracağız, belki faaliyet alanlarını genişleteceğiz. Yakın zamanda planlanan burada faaliyetler var, kurslar var, yetenek geliştirecek, yetenekler kazandıracak insanlarımıza. Bunlar da çok yakın zamanda başlayacak.